Sevgili izleyenler merhabalar. Şu anda Sarıoğlan'dayız. Cumhuriyet Halk Partisi Sarıoğlan Belediye Başkan Adayı Murat ÖZCAN Bey ile birlikteyiz. Efendim, nasıl gidiyor seçim çalışmaları?
Öncelikle ilçemize hoş geldiniz. Çok yoğun bir şekilde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bugün merkezimizdeki halk pazarımızı ziyarete geldik. Yoğun bir şekilde çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Peki teveccühler nasıl?
Vallahi onu siz daha iyi görüyorsunuz. Gerçekten bu dönem olacak. Çünkü insanlar artık bıktık yeter diyorlar. Hani pazarın durumunu sizler de görüyorsunuz. İşler acısı, her şey ateş pahası. Ama iyi şeyler olacak, ümidimiz o yönde. Biz daha iyisini, daha güzelini yapacağız diye yola çıktık. Daha adil, daha adaletli davranacağız diye yola çıktık. İnşallah bunları da 1 Nisan'da o koltuğa oturup ilçe insanımıza, ülkemize hizmet için bir yarışa gireceğiz. Her şey daha güzel olacak.
Evet. Peki Sarıoğlan'ın en büyük sorunu nedir?
Vallahi içindesiniz işte, halk pazarının dizaynını görüyorsunuz, işler acısı. İlçemizin çok eksiği var. Konut eksiği, altyapı, okulumuz yok, hastanemiz yok. Hani ilçeye yakışan hiçbir şeyimiz yok. İnşallah biz kolları sıvayıp 1 Nisan'da bu eksiklikleri sırasıyla en acil olanlardan işe başlayaraktan biz bunu en kısa zamanda çözmeye çalışacağız. Ki had safhada olan konut sorunu var. İlçemizde yüksekokul, otelimiz yok. Altyapımız berbat bir durumda. Doğalgaz geldi diye arkadaşlar sağ olsun emeğe geçenlere teşekkür ediyoruz ama yani şu anda Sarıoğlan'ın %30 gibi bir bölümü doğalgaza kavuştu. Tabii ki bunların altyapılarını hazırlayıp en hızlı şekilde ilçemize doğalgazı getirip akabinde de altyapıyla birlikte yol sorununu çözeceğiz. Akabinde dediğim gibi konut sorunu had safhada, onlarından gerektiği şekilde ilgilenilip en kısa sürede çözümünü sağlayacağız. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün, bizim ecdadımızın bize emaneti olan Cumhuriyete, onların mirasına sahip çıkacağız. Her şey Sarıoğlan için, her şey ülkemiz için birleşe birleşe kazanacağız. Bize emanet edilen ne varsa atalarımızın, ecdadımızın biz sahip çıkacağız. Ne mutlu Türk'üm diyene diyorekten son sözümü söylüyorum.